Keçiler, köpekler, kuşlar gelip içtim. Senin programın Munir Kuçik T V İstenmeyen Olaylar bu hafta da yayında. Yat sıcaklarına inat bu hafta da yayında. Klima gibi hepini çelinleteceğim ben. Hiç merak etmeyin evet. Kacın hoş geldin.
Hoş buldum Münir.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çağla olsun çizaç mı?
Çok sıcak.
Çok çizaç.
Evet.
Evet çok geç bir çocuğu.
Sağ ol.
Evet. Kacın hep bu çomedyenlerin hep şeyde ya, Bodrum'da, Alaçatı'da, Alaçatı'da, ee, mal mal işte kaçta ben evdeyim, hep evdeyim.
Kaçta? E sen de kaçtasın Münir?
Ama ben yani şeyim sonuçta.
Neyse.
Evdeyim, hep evdeyim.
Ya o tekneye de çıkıyorsun.
La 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 çiçiyorum evet.
Ya şuraya bırakırım bak ispatını.
Ala ala teçnede yani bir de bir ayağımızı suya çokmayalım kacın.
Doğru, haklısın.
Ama çomey bak ben program yapıyorum. Burada mama palaçı peşindeyim, mama palaçı da kazanamıyoruz.
Yaz kış devam ediyorsun artık.
Hiç hiç ala vermedik.
Hiç vermedim.
Mama palaçı da kazanamıyoruz.
<laughs> İnşallah bu da olur.
Öyle bir çıkıntı var. Ama bu hafta bir taliple geliyorum kacın. Palaya çıydıç. Macot dedik, benzin camına inattıç çekim yaptıç.
Vay be.
E bu arada geçen hafta ben buraya şey yapmıştım. Bir tatlı hucur, Kalamış'tan bir tatlı hucur almanın e, maliyetini çıkartmıştım. O güncellendi.
Aa.
Haberiniz olsun evet. Macot benzin camına şey gelince onu güncellemek zorunda kaldık. Kacın buraya dolar olarak bırakın hiç güncel kuldan çarpalçınız bundan sonra.
Tamam, öyle yaparım. Dolar olarak yazarım.
Bir zahmet.
Her hafta değişir.
Bir zahmet çünkü öyle olacak gibi duruyor. El hafta değişecek gibi duruyor. Evet ama biz ne yaptık bu hafta? Dedik vatandaşa calt curt yok. Biz dedik dış çekime gidiyoruz.
Vay be.
Gittik. Ekip, ekipman komple Munir Kuçik T V dış çekime gittik.
Master Chef Cat.
Nasıl?
Master Chef Cat.
Evet. Evet yani o da o, o da benim. O da benim kacın. Dış çekim. Panduçum hoş geldin. Nasılsın? Çumu iç, içelim panduçum. Kacın bu e, doğal kaynak suyunu bana bağladılar bu hafta. Dediler ki Munir Kuçik çana reklam vermek istiyoruz.
Belediye mi verdi?
Belediye evet. E, reklam kaynağın direkt doğal suyu çana bağlıyoruz. Şenol da bunu içte bir bana merhaba ben geldim. Bana bir cümle için cümleye bilme imkanın var mı kacın?
Şu an şu an zoomlayamayacağım Münir, sen iç.
Reklam falan Kacın reklam
Nasıl?
reklam falan bana cümle. Bak şöyle yandırayım.
Zoomladım.
Kavga çıktı. Ay. Ay ay.
Bunu böyle yayın boyunca içecek. Çici de aman diyeyim. Çuyunucu muyunucu can doçlu anamın çuyunu etçik etmeyin. Çici de alada için, çuy için. Evet. Biçimde hemen birinci bölümü toparlayalım. İkinci bölüme geçelim. Üçüncü bölümde de çanat köçeçini yapalım. Toparlanalım gidelim çıkacın.
Ben de varım.
He, talimde kacın da var. Çolulup çolulup da kim bu kacın? İşte neye benziyor? Nasıl bir şey? Kacın diyor şunu cama. Hani gibi?
Kadın mı bu diyor.
E kacın mı bu? O çeçin sahibi kim? Bunların hepsinin o çeçeği o ama o çiğ köfteci var o çeç. O neler? Onu çoldular kacın. O konunun çenle alakası yok. Hani o çeçin sahibi kim derken çiğ köfteciyi çoldular. Evet. Bu hafta kacın da videoda. Evet.
Evet, ben de videodayım.
Kacın da bulada gücüyle artık artık gücü ip çaldı kacının.
Az sonra.
Hayır, hayırlı uğurlu olsun. Aç ola. İlk bölüme giriyorum o zaman. Hıpıclı.
Hadi gir bakalım.
Kacın. Düşündüm. Düşündüm. Bir daha düşündüm. Türk insanı olarak adaptasyon problemini ortadan kaldırmışız. Evet. Şimdi Türk insanı haliyle yılda koskoca bir yıl çalışıp üç beş gün tatile çıktığı için bütün adapta, adaptasyon adaptasyon deldi çıkıntıcını anında yok ediyor. Mesela Antalya'ya geliyor, görüyorum Antalya'ya gelenleri. Markete donla geliyor. Hani çoltu direkt havalimanında bırakıyor. Ben diyor zaten altı gün yedi gün tatile geldim. Bundan çola daha da ben donlayayım diyor. Böyle vücudumun bütün çılı tüyü İstiklal Marşı okul gibi dipdik. Evet. Mesela şey var. Yine adaptasyon çolunu kaldıran şeylerden biri. Çonya'ya gidiyor. Üç günlük Çonya'ya gidiyor.
Evet.
Daha kacın Çonya havalimanına otogarına gidel gitmeç. Gel gör beni beni aç ne meblebi. Ben diyor yücümü diyor meblebiliğe döndüm. Oğlum yani ne ala döndün şeyin yücünü meblebiliğe? Hani bu kadar hızlı dönüyorsan zaten üç gün burada hiç. Birazcık bekleyelim. Çıltının da döndüğünü görürük. Çene alır gidelik. Yani bu nedir böyle ya? Evet, yani şey hani beçle mesela bir on on beş dakika da meblebi olma. İki gün geçin, iki buçuk gün geçin, bir vücuduna bir çilayet etsin.
Hemen geçer.
Öyle bir meblebi oluyor. Kacın o bir çarkı vardı ya. O neydi ya? Bak kapıma taçın.
Bilmiyor.
Buldum.
Ay korktuk.
Cahit Bici.
Çon eyleme. Oy oy. Ayağına basıyorlar herhalde orada. Evet, demek acaba metrobüste yazılmış olabilir.
<laughs>
Ayağına basıyorsa oy oy yapıyor.
Olabilir. Olabilir.
Evet. Anında o meblebiliğe dönen adama da şeyim. Şey de var. Maldin'e gidiyor mesela.
Ha.
Hemen hanıma, hemen böyle köy ağaçı gibi hissediyor kendi içini. Böyle oturuç falan değil. Çöle oturuyor kadın. Böyle elinde bir teçbih. Orada çılaçını içiyor. Ama ben onun sebebini buldum. Hiç mesela Mardin'de şey çeçilmiyor.
Ne?
İşte bir moda dicici. İşte bir yağcı dicici.
Ha, sıcak hava mı?
Tamam, hiç kıçın çeçin. Ya, mesela La Casa de Papel'e hiçbir de şey yok.
Vallahi bravo.
Zaten ülke komple La Casa de Papel.
Sen Netflix'ten sponsorluk falan mı bekliyorsun?
Vermiyorlar ki.
Sürekli uğraşıyor gibisin.
Vermiyorlar. Verseler alalım.
<laughs>
Vermiyorlar. Evet. O üçten yapacağız bir şey üç. Bir de yelel çıpan çolumuç. Gömbe yayla çuyunun bize çağıramış olduğu çöle. Ben de Can Yamancı bir içim mi kacın?
İç bakalım.
Kacın bir bana bir bak bu bir kere yapacağım. Bana bunu cumlayabilir misin? Oğlum Cömbe yayla çuyunun bana çağlamış olduğu reklam filmine giriş yapıyorum. Bir canlı yayında bana yönetmenlik yapabilir misin?
Gir bakalım.
üç iki bir kayıt diyebilir misin?
Diyebilirim.
Başlıyorum.
üç, iki, bir, kayıt.
Slow motion yapıyorum. Ağacım yok. Devam et. Geçme kacın. Yağcı dici çiçeğini de yapıyorum bak şimdi.
Yap. Onu yapma, onu, onu yapma. Onu yapma, yapma. Ya, yapma.
Kacın kaçlarım görünüyor mu? Kaçlarım görünüyor mu?
Gözüküyor, evet.
Teşekkürler, evet. Ya ciddi gücüme kaçtı ya. Evet. İçi, kacın.
Sen bu adamlarla ne üzerine anlaşıyorsun bu kadar ya?
Ben komple bana bu çuyu çağırıyorlar. Yıkanıyorum, içiyorum, çay demliyorum.
Üstüne dök.
Kacın. Ne diyorduk?
Evet.
Bak konu hep dağıldı ya.
Konu dağılıyor, kamerayı dağıtıyorsun.
Çoğunu dağıldı. Neyse bir... Hadi çok beklenilen kacının göründüğü videoya dış çekime ve o empeç yeme. Peç yemeye gidelim. Evde deneyin. Denediğinizi bana Instagram'a ben etiketleyin, koyun lütfen rica ediyorum. Bir de bana abone olun. Yeter artık, abone olun. YouTube'dan parayı toplayacağız, can dostlarımıza vereceğiz. Evet. Ee, kacın açıldı talipim. Hadi gidelim de gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi o zaman ikinci bölüme geçelim.
Hadi geçelim.
Hadi kaydıldım. Sevgili Münir Kuçik Çevenel, bu hafta Çiğdel için hiçbir maçlaptan Hiçbir zorluktan kaçmadık. Talipimizi dış mekanda çekiyoruz. Hacıl çanıç, çiçe, op organik bir taliplençildim. Evet. Bu hafta kacın. Kacın çeni çok merak eden var biliyor musun?
Allah Allah, kim merak ediyormuş?
Evet. Çeni açılım merak eden var. O nedenle bu hafta çeni kamera önüne davet ediyorum. Beşte, beşte çen. Hop kacın gel buraya. Geldi, aldım kacını, birlikte bir potimici olmasın mı? Hadi bakalım. Kacın ve ben açılış.
Harika.
Evet, gördüğün üzere kacın. Ne yapıyorsun kacın? Taç gibi kacın için diyeceğim ama metal gibi kacın için. Evet, demir gibi. Baç kacın.
Metalciyim ondandır.
E kacın sen metalci misin? Böyle kafamı çallıyorsun.
Evet.
Evet. Gördüğünüz üzere kacın orijinal. Evet, talipimize geri dönüyoruz. Öncelikle bu talip için çıca çaba, köy hayatı, organik hayat çaldı. Sıcak havayı size şöyle anlatayım. Aşağı yukarı kırk beş derece civarında bir havada olmanız gerekiyor. Çünkü talipimiz sıcak bir talip. Sıcak, organik. Çol açında kırk beş derece şeyde yet- havada kacın, hani bu şeyler influencerlar böyle yapıyor. Ben de yapacağım bak. Böyle yapacağım. Kaç derece ıçıdayız şu anda?
kırk beş.
Talipimiz kırk beş derece ıçıda toprakta hot dog. Evet. Öncelikle bir adet doç ihtiyacımız var. Hot var zaten elimizde değil mi? kırk beş derecelik bir doç var. Bak ama bu mesela toprakta olacak ki organik olsun bak. Bu toprak, bu doç, bu hot. Gösterelim. Toplaç, doç, elçanım, be hot. Ne oldu? Hot dog. Toprakta hot dog.
Tebrik ederim.
Kacın, şimdi talipin inceliklerini anlatıyorum. Talipimizin bak birazcık ıs-, ıçıtacak çınıç. Bulalalı hep böyle hafiften dibi tutacak. Mesela bu talipin bulalalı tıltıklı tıltıklı olacak. Lapılç gibi.
Nemli mi?
He bulaçı bak tıltıklı. Görüyor musun? Tıltıklı. Bulaçı düz oldu mu bu olmaz. Tıltıklı olacak. Şöyle mesela bunun bu yanak içlerini, manak içlerini, her yerini yiyecek çiniç. Bu patileli matileli. Her yerini bunu yiyecek çiniç. Hiç geriye hiçbir şey bırakmayacak çiniç. Evet. Bu hafta Munir Kuçik T V'de size bakmaya doyamayacağınız hot dog talipimizden veda ediyor. Kocam bu birazcık büyük porsiyon oldu ha.
Hmm, çift kişilik bu.
Yok, bu dört kişilik bir aile bunu yer. Bu hot dog'umuzu yer. Evet, bak yanaçlalı manaçlalı ey canım ya, ne güzel. Evet, el canımı kırk beş derecede daha fazla yormuyoruz. Soğuk bir duşa doğru birlikte giriyoruz el canımla.
Öcel Michelin yıldızlı dolanlarda dahi bulamayacağınız talipimiz yemek için değil, bakmaya doyamayacağınız bir talip. Bunu yemeyeceksiniz bu talipi. İzleyeceksiniz. Şu güzelliğe bak. Şu güzelliğe bak. Evet, el çanımla. Kocam bici bir ol. Bici el çanımla bir ol. Nasıl talip?
Niko.
Nasıl talip?
Niko.
Nasıl talip?
Niko.
Bir yaptıç mı böyle çini yaparız? Evet, kacın çende çonunda güldüler.
Evet.
Artık yolda yürüyemez olur. Çünkü elke cimca içtil.
İster.
Kacın, bağla mükemmel bir talip daha.
Vallahi benim de canım çekmedi değil, akşam yapayım.
E, kaç derece şu anda çalışı?
Şu an
Akşam hava bir tık şey oluyor ama.
kırk beş falan olmuş.
kırk beş var şu an var.
kırk üç falan vardı.
Evet, ona göre inşallah hadi bakalım bekliyoruz sizin de taliplerinizi. Bakmaya doyamayacağınız bir talip. Hele yiyip doyacağınız değil, bakmaya doyamayacağınız bir talip. Evet. Gördüğünüz üzere ikinci bölümü de bitirdik. Camanıcılık geçiyor be kacın.
Ya vallahi.
Ee, yıl bin dokuz yüz doksan altı, ben ölü deniçteyim o zaman. O zaman canlı. Ölmem hiç. Camanıcı da geçiyor. Evet. Üçüncü bölüme geçeyim mi kacın?
Hadi geç bakalım.
Üçüncü bölüm ne?
Sanat köşesi.
Çanat köçeci aldık. Hani bunları ben söylemeyeyim. Ben söylemeyeyim bunları. Üçüncü bölümümüze geçiyoruz. Bugüne kadar el caman çanatçının yanında olmadıç mı?
Olduk.
Durmadıç mı?
Durduk.
Olmayacak mı?
Olacak.
Durmayacak mı?
Duracak.
Teşekkürler. Evet. Panduçum hoş geldin. Bu haftaki çanat köşemizde yani çeki düzen veriyoruz. Açıyorum işte çağat ikiye beş var grubun adı. Kırmızı bisiklete telç binenler, kırmızı bisiklete üç kişi binenler. Efendime söyleyeyim elli çiğ çiğ motor kullan. Böyle grup içimde elim olur hacın.
Değiş.
Böyle müzik grupları var.
Mesela.
elli çiğ çiğ motosiklete dört kişi binenler.
Allah Allah.
Evet, bunlar çiçiyor lak yapıyor bunlar.
Kaset çıkaramazsın ben.
Hey bir bu ne? Terledik mi? Içlandık mı kacın?
Sen ıslandın.
Içlandım efendim. Ben benden etkilenip e, şarkı türkü söyleyip çanata girmek isteyen olursa benim e, şeyim olursa ben bundan bir içim telif hakkı da isteme. Hani evet Münir'in pomponlalı diye bana şey yapabilirlerse e, kulüp içim ben mutlu olurum.
Instagram adresine. Bence en güzeli o oldu bak.
E, ben mutlu olurum ama hani yok Münir biz bunu koymayacağız derlerse de o zaman da mutsuz olmam.
Evet.
Evet. O yüzden böyle saçma çapan ben çünkü çanat bir çanat kolay yapılmıyor kacın.
Ya doğru.
Yani çanat bil toplumun kalkınma kaynağıdır. Evet, o nedenle lütfen bu içimlere dikkat et. Ben şimdi kacını açılıyorum.
Senin de emeğin büyük ya.
Benim programda emeğim çok büyük. Oluyor kacın böyle ağaç burun yapıyor. Hiç geri planı göremiyor çünkü şu anda.
Evet, beni ne ısırdın ya.
Hiç hadi programı toparlayalım. Çençola şey diyor çünkü çok ucun oldu. Şey olmadı plan diyor çünkü.
Evet.
Zaten yacın ben diyorum ya tüm komedyenler Alaçatı'da podyumda mal mal işte. Ben de ciddiyim ya artık.
Hadi sen de git biraz da ben de rahatlayayım.
Tamam ben ciddiyim, o zaman haftaya gelelim.
Hadi sen de git bakalım.
Evet. O zaman içim çiç. Neydi o? İçim çiç. Çulal'ın o hafta çıponçol olduğu Munir Kuçik T V içtenmeyen olaylar burada bu haftalık sona eriyor. Lütfen abone olun. Lütfen beni takip edin ki hep beraber mamalarımızı kazanalım, yiyelim. Hacı canı veda çalkımıza geçelim. Çola da dağılalım.
Hazırız.
Çon, iki, üç, dört.
Ço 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 çeviyor.
Ço, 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 çeviyor. Minini, minini, ço, çeviyor.
Müniri müniri çok çeviyor.
Ço, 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 çeviyor.
Ço ço çok çeviyor.
Minini, minini, ço, çeviyor. Ço, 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 çeviyor. Minini, minini, ço, çeviyor. Ben de sizi çok seviyorum dostlarım. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Kacım bu bir de şey, bunun müzik aleti olsun dediler ya. Bana, bana çıpanç olurken. Onu da kullandık değil mi?
Evet anne.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.